Oh. Ah. Avery kendine bir panik mağarası yapmış gibi görünüyor.
<laughs> Evet, acaba nereye çıkıyor?
Bizzat öğreneceğiz gibi.
Baksana, bu mekan pek sağlam durmuyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, Avery'nin çöküşüne hoş geldiniz. Uncharted 4'ün 19. bölümündeyiz. Artık meselenin kalbindeyiz. Ve büyük bir ihtimalle birkaç bölüm içerisinde hikayemizi sonlandıracağız.
Bak, taze ayak izleri. Bu taraftan geçmiş olmalılar.
Ayak izleri de fazlaymış. Biraz ağırdan alalım.
Alalım tabii ki, bence de alalım. Aa, ne oluyor?
Siktir. İşte.
Güzel. Şeyin pili de bitmeye başladı.
Ne oldu öyle ya?
Kesin Nadine'in adamları. Dinamit kullanmaya bahane arıyorlar.
Dinamiti burada kullanacak kadar aptallar.
Evet, öyle böyle değiller.
Umarım burayı üstümüze şey yapmazlar.
Aa.
Yedek batarya getirdin mi?
Evet, evet. Ama şu anda okyanusun dibindeler.
Sormayacağım.
Söylemeyeceğim.
<laughs>
Hey, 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 bekle.
Yani bu ölüm tuzağı falan mı?
Evet. Ama Sam ve diğerleri geçmeyi başarmış.
Evet, öyle gözüküyor gerçekten de.
İzlerini takip etmemiz yeter.
İzlerini takip edelim. Tamam, şuradan o zaman. Oo, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
İşte böyle çıtırdamazsa bence pek sorun olmazdı.
Ayak izlerinin olmadığı yerlere basma yeter.
<laughs> Ne?
Şu anda daha çok havaya uçmamak için çabalıyorum, tamam mı? Ve yırttık.
<laughs> Tamamdır.
Elena bak. İzler burada bitiyor.
Yolu geçip bu kısmı arkalarından patlatmış olmalılar.
Hey, önce şunu bir yolumuzdan kaldıralım diyorum.
Tamam.
Haydi. Evet, daha da kötü oldu.
Başka bir yol bulmak zorundayız.
Ya başka bir yol bulmak zorundayız.
Hadi biraz daha dayan. Siktir. Hadi.
Olmuyor mu? Olmuyor mu? Hadi hadi.
Lanet.
Ne yapacağız? Karanlıkta kaldık.
Hey, Sem'in çakmağı hala sende mi?
Evet. İyi fikir.
Zifiri karanlık. Yak çabuk abi, yak.
Hadi. Hadi, hadi, hadi. Kızın hepsini bitirmiş tabii. Teknede fabrika bacası gibi tüttürüp duruyordu.
Sakin ol. Kibrit getirmiştim.
Cidden mi?
Elbette. İşte oldu.
Vay be. Süper ama kibritlerin bitmez inşallah.
Ah, ah üzgünüm. Aa, bir saniye.
Hiçbir şey göremiyorum.
Selam.
Buraya.
Al, kafamı vurdum.
Bir tarafa gideceğim. Bir daha seslen.
Bu tarafa.
Hah. Oo, süpersin ya Elena'cığım. Kadın çok mantıklı ya.
Sağ ol. Hazırlıklı gelmen güzel.
Birimiz hazırlanmalıydı. Hadi gidip bir yol bulalım.
Çok romantik oldu ha.
Güzel.
<laughs> Romantizm anlayışı komikmiş.
<laughs>
<laughs> Evet öyle.
Şimdi buradan geçemiyoruz. Ama artık ateşimiz var. Ateşimiz olduğu için çok mutluyum şu an ya. Bir dakika, bu üstlerde bir yerlerde bir şeyler var mıdır diye bakıyorum. Şuradan çıkamayız herhalde. Yok, tamam. Şu bir işe yarayacak mı? Ah, şurası, tamam.
Hey, bakmaya değer. Kaldırayım mı?
Evet.
Hadi. İşte böyle.
Var mı bir şey orada?
Tamam. Yukarı gel.
Hah.
Sağ ol.
Sağdan mı soldan mı?
Kafana dikkat et.
Evet.
Muhtemelen ikisi de aynı değil mi? Tabii. Aynen. Artık bu oyunda onu öğrendim. Sağda sol bir şey fark etmiyor. Derken burası biraz farklı gözüktü. Ha, ikisi de muhtemelen aynı yere çıkıyordur ya.
Dikkat.
Vay.
Nate, bu da ne böyle? Bu bayağı ürkütücü.
Oğlum ne yaptınız siz lan? Ölmüş insanların bütün kemiklerini almışlar. Böyle paket etmişler. Buraya asmışlar. Bu nasıl psikopatlık bu? Nedir bu?
Iy, iğrenç.
İşte benim malımı çalan eller. Vay be, bu noktada Avery deliliği iyice dışarı vurmuş.
Burayı hiç beğenmedim.
Ben de. Hadi gidelim buradan.
Iy, gerçekten kötü. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Bu sefer sağ. Iy, kafamız falan çarpıyor. Iy, çok kötü.
Çıkmaz.
Yanlış geldik ya. Yürü kız. Ya oğlum yapmayın şöyle şeyler ya.
Hey bak, Avery'de fazladan birkaç kafes varmış.
Korsan kafesi.
Ne?
Bu şeylere korsan kafesi deniyor.
Emin misin?
Evet.
Evet. Ukala insanları kimse sevmez.
<laughs>
Korsan kafesi.
Ha, burası da çıkmaz yol. Çık. Kız çık. Heh.
Bir dakika. Mumya mı o?
Nerede? Aa. Ne? Anlamadım şu an ne olduğunu. Şimdi anladım, tamam.
İyi misin?
Evet sanırım. O da neydi?
Tuzak. Avery cidden de yabancıların girmesini istemiyormuş. Pekala, dikkat et.
Ben mi? Üstüne basan sendin.
Tamam. Dikkat ederim.
Oo, ben çok kazıksız yakalandım. Orada çıkan şeyi anlayamadım ya. Hani ne alaka böyle bir şey çıktı. Bir de mumyaların üzeri böyle bir şey oldu ya. Böyle bir ışık gibi bir şey oldu. Anlam veremedim ya. Ama sonra dedim ki aa tamam, oyun benim geri kaçmamı istiyor. Tamam, okey. Birazcık kafamız yavaş çalıştı orada. Şimdi benim neye dikkat etmem gerekiyor burada?
Sen... Siktir ya.
Sen iyi misin?
Bir şeye basıyor muyum?
Ah, şimdilik iyiyim. Biraz geride dursam iyi olacak galiba.
Bir şeye basıyor muyum yoksa
Evet.
yakınlarına geldiğim için mi oluyor acaba o? Şöyle yapacağım. Geleceğim, döneceğim hemen. Hemen kaçacağım. Hemen kaçacağım. Bak. Bak şimdi bana neler yapıyorsun ya. Koşarak gitsek mi ya? Koşarak mı gitsek arkadaşlar? Denesem mi? Hadi bakalım. Deniyorum.
Ah, siktir. İyi misin?
Tamam.
Evet, geçebildim.
Evet. Artık o duyduğumuz patlamanın ne olduğunu biliyoruz.
Aa evet.
Evet, bu geçidin çoğu kısmının neden çöktüğü anlaşıldı.
Wow, buradan aşağı kayıyoruz. Bir dakika. Buradan zaten oradan gideceğiz muhtemelen ama şuradan bir gidip bakmak istiyorum. Eğer daha düzgün bir iniş varsa aşağı, ki yok. Karanlığa atacağız kendimizi. Tamam.
Hey Nate, bir kestirme buldum.
Evet.
Kestirme olduğunu nereden biliyorsun?
İyimser olmaya çalışıyorum.
Ha, pekala.
Şuradan mı? Evet.
Tanrım.
Baksana, Avery bu odayı da süslemiş.
Bir parti daha yani.
Kalbimi sert... Ne? Kalbimi sertleştirenlerin kalpleri. Evet, bayağı çünkü şeylerini almış. Göz kafeslerini almış. Oğlum adam demiş ki göz kafesini ayrı bir yere koyun. Elleri parçalayın ayrı bir yere koyun. Herif öyle psikopatmış yani. Ya bir dakika, burada daha fazla mumya var. Bir saniye.
Kahretsin, yine mumyalar. Patlamayın. Tamam mı?
Sadece dikkatli.
Ya nasıl patladıklarını çözemedim ki.
Ah, Tanrım. Kime diyorum ki?
Bu mumyaların nasıl patladığı ile ilgili bir fikriniz var mı arkadaşlar ya? Varsa bana da söyleyin lütfen. Çünkü ya anlayamadım yani olayı.
Ah, Tanrı aşkına.
Hayır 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 hayır.
Ah, bu havayı solumak zararlı olabilir.
Nate, sen iyi misin?
Güzel, güzel. Keşke kulak tıkacı getirseydim. Bağırıyor muyum?
Nate, dikkat et.
Tamam. Ve Avery iyice Mısırlı'ya bağlamış. Bu mumyalama için birisi gönüllü olmadıysa tabii.
Başka bir kestirme mi? Ha, burada bir şey yok. Ha, şurada bir şey var. Antik taş kap. Peki. O zaman şuradan gideceğiz. Ha, bir fişek bulduk burada.
Tamam, yeniden iz üstündeyiz.
Ayak izleri bu tarafa gidiyor.
Mücadeleye hazır ol.
Ha, hep hazırım.
Bekle, bana gönderme mi yaptın?
Hayır, biraz sakin olur musun?
Sen sakin ol.
Yalnız iyi ilerlemişler Sam'in şeyinde. Çünkü hiç bir asker görmedik şu an. Yaralanmış veya ölmüş. Şimdiye kadar en azından.
Galiba bunların aklı biraz havadaymış. Sam'den hiç iz yok.
Aa yok, burada var. Bunlar ölmüş. Hadi bakalım. Aa, yine bir şeyler patlamış buralarda. Az önce duyduğumuz patlamalar buradan da o zaman. Aa, suya gireceğiz ve ışığımızı kaybedeceğiz gibi gözüküyor. Ne?
Elena, eğil! Mekanı başımıza yıkmaya falan mı çalışıyorsunuz?
Hemen klavyeye geçelim. Ya ne kadar uzaktan vurabiliyorsun sen beni öyle. Şöyle düzgün bir silah yok mu ya taramalı? Hah. Bir dakika, bomba falan var mı buralarda? Ha, bu daha güzel gibi şu an. Hah, mermi de bulduk. Tamamdır. Gelin lan.
Hop hop! Tam.
Her yerde mumya var hala. Bunlar patlar mı acaba diye. Ay, patlıyor. Tamam. Elena patlattı benim için. Ha, şunu alalım. Kaç mermi var? 79, güzel. Ha dur. Hayır hayır, bunu almayacaksın. Bunu almayacaksın. Dur dur. Nerede? Burada bomba vardı bir yerde. Neyse şu an çıkmıyor. Ya, geliyor hayvan. Ha tamam, okey.
<coughs> Bir kere de olsa Avery'nin patlayan mumyalarını takdir ettim.
Evet, bize fayda sağladı bayağı.
Hadi şu fişekleri alalım.
Evet. Şu anda şey bitti galiba. O zaman kola tekrardan geçebilirim. Bu arada kola geçmemin tek sebebi karakterlerin yaptığı hareketler daha organik gözüküyor. Bir de şu yavaş yürüme olayını çok rahat bir şekilde yapabildiğim için açıkçası bu tip oyunlarda kolla böyle sağa sola yürümeyi, koşmayı, tırmanmayı daha çok seviyorum. Ama işte iş savaşmaya ve nişan almaya geldiği zaman değişiyor.
Hakkında kötü konuşan o ağızlar.
Bu herifin yılbaşı ağacını görmek istemem.
Ay, hakikaten ağızlar.
Hiç ayak izi görmüyorum. Diğerlerinden farklı bir yolda olmalıyız.
Bakalım arayı kapatabilecek miyiz?
Bir sürü yer var etrafta. Bakalım bir tanesinden gidelim. Burası labirent gibi ya. Burası kapalı. Şuradan gitsem ne olur?
Aa, şuna bakın.
Hey!
Karşılaştık.
Demek böyle dönüyor.
Yani sanırım.
O zaman şu arkada bir yer vardı. Oradan gideceğim sanırım. Tek çıkış yolumuz burası gibi. Umarım buradandır. Evet.
Görünüşe göre mücadele etmişler.
Evet, Tew'un adamlarıyla Avery'ninkiler. Affedersiniz. Merhabalar.
Bir tür anahtar. O not da ne öyle?
Aa, evet. Bu şey Tew adamlarına yazmış.
Anahtarı çıkmak için kullanabiliriz.
İyi haber.
Kullanalım bakalım. Burada bir şey var mı?
Arkasında bazı simgeler var.
Tamam, gidip anahtar deliğini bulalım.
Peki. Ay.
Hay aksi.
Şu anda herhangi bir patlama yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ben iyiyim.
Hayır, sıkıntı. Evet, orada sıkıntı oldu ya. Bayağı yakınmış o. Oradan gidiş yok muydu peki? Anlamadım. O zaman sağ taraftan gideceğim. Yanına geldim, patlamıyorsun. Neye göre patlıyorsun peki sen? Yoksa yerde bir şey mi var da ben mi göremiyorum arkadaş ya? Mesela şu mu?
Ben iyiyim.
Çık bu kadar yol, bu kadar patlama çıkmaz yola gelmek içinmiş. Şuradan gideceğiz o zaman ya. Kesin öleceğim burada. Eyvah eyvah ya. Ben burada bir daha ölürüm şimdi ha. Şöyle hemen geri kaçmaya hazır olmam lazım. Şuradan böyle salına salına gitsem ne olur ya? Ha, bir şey olmadı şu an için. Tamam tamam, buraya kadar ilerledik. Sıkıntı yok.
Patlayacak mısın ha? Ha? Hayır mı? Peki ya sen?
Bu herifin ciddi güven sorunları varmış.
Of.
Ay bir sürü var.
Tanrım tanrım. Bitti mi?
Formundasın.
Ya ne demezsin ya Elena'cığım.
Ha. Diğer sallanan kemikler kadar ürkütücü değil.
Yine de biraz ürkütücü.
Evet, 10 üzerinden 3 verebilirim.
Bence 4.
Cidden 4 mü?
Hı hı. Basınçtan kulağım açıldı.
Evet, gitgide alçalmaya başladık.
Ha, bir açıklığa çıkıyoruz. Dur bakalım. Ha, bir dakika.
Peki, bir ölüm tuzağı daha.
Eyvah eyvah. Ama burada ayak izi yok.
Evet, bakacağımız bir ayak izi de yok.
Ne yapacağız peki? Şimdi öncekinde şu üzerine kuru kafası kuru kafa. Kuru kafa işareti olanların yanından falan da geçtik. Bir şey olmadı bize. Neye göre acaba bunu?
O mektupta simgeler var dememiş miydin?
Demişti.
Evet. Tamam da.
Simgeler oradakilerle eşleşiyor. Tew adamlarına tuzakları geçmeyi öğretmiş.
Ha tamam. Şimdi kuru kafa olan da sağ alttakinde ölüyoruz. Gemi olan da iki üstteki öldürüyor. Haç olan da sadece sol üstteki öldürmüyor falan gibi bir şeydi. Şurada bir kuru kafadan ilerleyelim. Kuru kafanın solundan gireceğiz. Öyle düşünelim. Şuradan girersem ölmem o zaman. Tamam. Tamam, yeni bir fikrim var. Kuru kafanın yönüne de bakmamız lazım sanırım. Eğer öyleyse bir daha bir kuru kafayı check edeceğim hemen. Ha, şimdi kuru kafanın şuradan baktığımda sağ alt sıkıntılı. Burada da yani patlayan yer aslında sağ alt orası oluyor. Demek ki böyle yürüyebilirim. Tamam, güzel. Şimdi buradaki kuru kafanın da şuradaki sağ alt dediğimiz orası oluyor. Demek ki böyle ilerleyebilirim.
Tamam, güzel bir başlangıç yaptık. Beni takip et, tamam mı?
Tamam, şimdi
Sadece dikkat et.
Hep dikkatliyimdir zaten.
<laughs> Diyene de bak. Mekandaki her mumyayı patlattı.
Evet, bilirsin bombalı mumyalarla çok fazla tecrübem yok.
evet, doğru.
Sağ ol.
İyi, tamam, bu da okey, bu da okey, bu da okey.
Şimdilik iyi gidiyor.
Şimdi şu
Evet, tahtaya vur.
Kalsın, tuzak olabilir.
<laughs>
Evet, doğru.
haçta sadece sol üst. Yani şurası okey gibi ama sonra zaten bir yere gidemiyorum, patlayacak. Şu yandaki de haçmış ama zaten onun sol üstüne denk geliyor değil mi? Aynen, tamam, burada da ölmemem lazım. Burada da tekrardan kuru kafa var. Kuru kafa da neydi? Sağ alt taraftı. Yani şu ilerideki, yani şuraya gidince bir sıkıntı olmaması lazım. Peki ama hacda Haç şu an ters mi? Düz. Buraya gidince öleceğim. Buradan çıkamıyorum şu anda. Sanırsam öyle bir durum var. Şuraya da gidemiyorum, değil mi? Ya dur, yan tarafından gideyim. Sağ alt değil mi? Sağ alt. Tamam aynen. Şöyle geçebilirim ya.
İşte başardık. Kapak olsun Avery.
<laughs> Ama işte o notu bulmasaydık nasıl gidecektik abicim ha? Gidemezdik. Sabaha kadar ölürdüm artık burada.
İşte çıkış yolumuz.
Ama bir ışık falan gözükmeye başladı ya.
Of tanrım.
Oo.
Onlar Tew'un diğer adamları mı?
Evet galiba. Avery'nin düşmanlarını ibret olsun diye cezalandırdığını biliyoruz.
Patlayan mumya yapmayı bayağı seviyor.
<laughs> Evet, adımlarımıza dikkat edelim.
Ben hala bu mumyaların nasıl patladığını çözemedim ya. Şimdi bir kapı var burada. Başka da bir şey yok etrafta zaten. Bakalım burası açılıyor mu? Arkasında bir ışık var sanki bu arada kapının ama. Ha, anahtarı deniyor abicim.
Anahtar deliği.
Anahtar.
Anahtar.
<laughs>
Bekle. Tuzak olabilir.
Evet, başka bir seçeneğimiz de yok aslında.
Of aman ya.
Ama sanki bir sorun çıkmayacak. Değil mi?
Dene.
Tamam. <laughs> Gördün mü? En azından parçalara ayrılmadık. Yanında bıçak getirmiş olabilir misin?
Hayır. Ama o adamda kılıç var. Ah, gel. Şu şeyi sallamama yardım et.
Tamam, yapalım hemen. Patlaya patlaya geliyorlar hemen. Hadi. Çok az kaldı. Hangi tuşu alacağımı bilmiyorum. Y'ymiş, tamam. Hadi.
Nate.
Hah. Çabuk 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 çabuk.
Koş koş!
Eyvah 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 eyvah. Kaldım orada ya. Kaldım, takıldım ya. Lanet olsun ya.
Koş koş!
Hadi.
Sakın durma!
Sakın durma! Hemen at!
Hey, kaldır!
<laughs>